Tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün birkaç arkadaşımızın attığı mail üzerine ellerindeki MP3'leri diyelim 50 tane, 30 tane, 40 tane neyse MP3 şarkınız var. Bunları tek bir MP3 haline getirmek istiyorlar. <clears throat> Yani yalnız geçişleri böyle tatlı olmasını istiyorlar arkadaşlarımız. Ben de onun için küçük bir hazırlık yaptım. Ben daha önce biraz birkaç gün sonra yükleyeceğim burada improvizasyon, yani şarkılar YouTube'da kullanabileceğiniz böyle 2, 4, 6 kaç taneymiş? 2, 4, 6, 7 taneymiş. Doğaçlama, yani improvizasyon şarkılar yapmıştım. Bunları birbiriyle birleştirip tek bir track haline getirip o şekilde hiçbir müdahale gerek kalmadan birbirlerine rahat olarak geçiş yaparak tek bir MP3 yapacağız hep birlikte. Hem arkadaşlarımızın merakları giderilecek, hem yapmayı öğrenecekler, hem de kanalımızda bir videomuz daha olsun dedik. Cubase ile ilgili daha Cubase'de çok daha fazla efendime söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar yeni bir proje diyelim. Gördüğünüz gibi boş proje. OK diyoruz. Şunu boş bir proje yapalım. Çünkü bu projeyi kaydetmeyeceğiz. Yani proje olarak kaydetmeyeceğiz. Sadece sizlere nasıl yapacağımı göstereceğim. Mono kanal açalım bir tane şurada. <clears throat> Evet. Bir tane audio kanal açtık değerli dostlar. Şimdi kaç parça birleştireceğiz? 7 parçaydı değil mi? Şimdi bakın. 7 tane audio kanal açıyorum. Nedenini de birazdan anlatacağım size. O az önce bahsettiğimiz geçişlerin de yumuşak olması için çok güzel bir şekilde böyle bir küçük bir merdiven 2, 4, 5, şöyle 6 diyelim. Bir tane daha açalım. 7. Şimdi gözümüzün önünde rahat rahat görebilmek için birazcık şunları ufaltalım kanallarımızı. Evet. Şöyle ufaltalım. Tamam. Evet. Şimdi ilk şarkımızı import edelim. Mesela Free Song demiş, improvizasyon tutalım. Cubase'imizin 1 numaralı kanalına atıyoruz. Attık. Şimdi şarkımızın bakalım görelim neymiş bu. Şunu kapatalım. Evet.
Evet. Şimdi devam ediyor tabii. Bu bir improvizasyon, bir parça. Şimdi ikinci parçamızı atacağız. Yalnız ikinci parçamız da birinci parçamız biterken ikinci parçamız böyle biri biterken öbürü başlayacak şekilde yapacağız. Peki bunu nasıl yapacağız? Bakın ikinci parçamızı tuttum. Cubase'imizde ikinci kanalımızın şöyle sonlara doğru atıyorum. Bu bitiyor, devam ediyor biliyorsunuz. Şöyle çoğaltalım, şöyle yaklaştıralım. Bakınız. Şu her zamanki o önemli lambamızı hatırlıyor musunuz, şu lambamızı? Evet. Şimdi şunu lambamızı söndürüyoruz. Yani beyaz hale getiriyoruz. Şimdi şarkı burada bitiyor bakın. Tabii biz bunu böyle geçişi gördünüz. Biz bunu böyle değil de şöyle biraz daha tatlı bir geçiş olsun istiyoruz. Bakın şu yaptığım şeyi görüyor musunuz? Fade out. Yani çok basitçe anlatımı, şarkıyı hani böyle yavaş sessiz hale gelerek bitmesi diyelim. Yavaşlayarak, yavaşlayarak değil de sessizleşerek bitmesi diyelim. Şuradan bakın şimdi göstereceğim. Bakın. Gördüğünüz gibi şarkımız sessiz hale gelerek bitti. Şimdi bir de fade in yapacağız. Bu da en sessiz halden en yüksek volümüne, yani şarkının normal volümüne. Nasıl yapıyoruz? Bakın şu V harfini görüyor musunuz? Şu V harfini, bakın şurada mavi çizgide V harfi var. Birisi fade out, alttaki şarkı fade in olacak. Şimdi bu buradan biterken diğeri fade in'le girecek. Bir görelim. Bakalım ne olacak. Gördünüz mü? Çok sıcacık bir geçiş oldu bakın. Bu biterken biraz daha yakından nasıl anlatabilirim size bunu? Şöyle. Bakın acaba renklendirsek daha iyi görünür mü? Şöyle bir. Evet bakın şu çizgi daha iyi göründü. Şunu da renklendirelim. Bunu da böyle mavi gibi bir şey yapsak. Yok, mavi de görünmüyor. Çizgi mavi çünkü. Şöyle bir şey yapalım. Çizgimizi görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Şu V üçgen şeklini görüyorsunuz. Bu üç şarkı biterken diğer şarkı birkaç milisaniye sonra bakın nasıl başlıyor. Bir daha izleyelim. Bu bitiyor. Yavaşlıyor. Bakın sessizleşiyor. Öbürü girdi. Bakın. Evet. Diğer şarkımız da girdi gördüğünüz gibi. Şimdi bu şarkımız da tamam. Bu neymiş ona bakalım.
Evet. Şimdi gelelim üçüncü şarkımıza. Aynı sistem, aynı mantık tutuyoruz. Cubase'in içine atıyoruz. Hangi kanalımız boş? Üçüncü kanalımıza attık. Şöyle bir görelim. Şuradan da görüyorsun. Evet. Şimdi yine aynı şekilde buna bir fade out yapacağız. Yani şöyle aşağı yukarı şu kadar olsa yeterli. Bu arkadaşımızı da buradan itibaren böyle şuraya çekeceğiz. Daha iyi göstermek için şöyle yapalım. Bunları renklendirelim daha iyi görünsün diye. Bakın görüyorsunuz. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bir de görelim. Sesini kıstım biraz. Evet, çok güzel bir geçiş oldu. Biraz geriye alalım bunu. Bakın alttaki başladı gördüğünüz gibi ışığı akımı bakın. Evet. Evet, sıra geldi diğer dördüncü şarkımızı tuttuk. Cubase'imizin sonraki kanalına attık. Dördüncü kanalımıza. Onu da aynı şekilde hiçbir fark etmeden aynı şekilde. Bunu da şöyle fazla boşluğunu alalım. Yine fade out yapıyoruz arkadaşlar. Yine bu şarkımızı da fade in yapıyoruz. Şöyle girsin bu da. Bakalım. Yavaşladı, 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 yavaşladı. Evet. Evet, tabii MP3'ler arasındaki volüm dengesini iyi ayarlamanız lazım arkadaşlar. Biliyorsunuz daha önce de başınıza gelmiştir. Birçok MP3 parçası birçoğuyla aynı eşit ayarda olmuyor. Tabii bu en son kim yaptıysa onun ayarıyla ilgili bir durum. Göz kararı yapabilirsiniz. Mesela şu çalarken bakın en iyi vurduğu yer şurası mesela. Buna bakalım. Bu biraz daha kısık gibi duruyor. Mesela buna bakalım. Bu biraz açık. Birazcık geriye alalım, kısalım. Nereden kıstım biliyorsunuz zaten artık. Şunu görelim. Bu biraz daha açık. Evet. Şimdi bakın merdiven gibi gidiyoruz. Geldik. 5. şarkımızı tutalım. Yine aynı şekilde atalım buraya. Şöyle biraz yaklaştıralım. Evet. 4. şarkımızı fade out. 5. şarkımızı fade in yapıyoruz yine aynı şekilde. Görelim bakalım durum nedir? Pardon, şöyle bir kayma oldu. Evet, bakalım nasıl olacak.
Gördüğünüz gibi çok güzel bir geçiş oldu. Volümü biraz çok güzel bir geçiş oldu gördüğünüz gibi arkadaşlar. Evet, gelelim diğer şarkımıza. Yani şunu hemen yerine alalım. Karışmasın burası. Kaçıncı şarkıya geçeceğiz? 6 mı olacak? Evet, 6. şarkımız tutuyoruz. Yine aynı şekilde hemen altına bunu yine şu boşluğunu alıp şöyle bir fade out yapalım. Yine o fade out'un başladığı yerden biz fade in'imizi yapalım. Bakalım, görelim nasıl bir şey olacak. Gördüğünüz gibi çok güzel bir geçiş oldu burada da. Ve son olarak bu şarkımızın sonuna da alalım 7. şarkımızı. Şuraya atalım. Durduralım arkadaşlar. Biraz yaklaştıralım. Şöyle biraz projemiz çok tabi uzadı doğal olarak. Şimdi 6. parçamızın yine hafif boşluğunu alıp bir fade out yapalım. 7. parçamızın da fade in yapalım. Yani bu kısıklık V harfi ille de belli bir ayarda olması şart değil. Siz kafanız yani müzik kulağınıza göre değişebilir. Daha hızlı geçiş, daha yavaş, daha uzun. Mesela nasıl anlatayım size? Şimdi şu işareti çok geriye alırsam çok geriden yavaş ağırlaşmaya başlayacak ses volüm. Ben biraz daha yakın bölümden şöyle son 1-2 saniyeden yapıyorum şimdilik. Siz bunu istediğiniz gibi sağa sola çekebilirsiniz. Arkadaşlar, evet şimdi ve son şarkımızda zaten kendiliğinden fade out'lu mu bakalım. Evet, bitmek üzere o da. Evet. Tamamdır. Şimdi biz stüdyomuzda arkadaşlar YouTuber'lar için ya da bu tarz video yapan arkadaşlar için böyle doğaçlama değişik VST'lerden yaptığımız, bakın böyle doğaçlama eserler bunlar. İstediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Hiçbir izin almanıza da gerek yok. Bunu zaten size paylaşacağız. Şimdi bunu yaptık ya, bunu ben ilerleyen dakikalarda video haline getirip kanalımızda paylaşacağım. İsteyen kişi istediği zaman bunu <clears throat> kullanabilir arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane parçamızı bitişlere ve diğer parçaların başlangıçlara çok güzel bir mix yaptık. Yani basit mix yaptık, mix yapmadık da. Volümleri dengelemeye çalıştık. Üzerlerine. Ha şöyle bir şey var. Diyelim ki birkaç parçamızda farklı ses, tizler, baslar vesaire, orta sesler falan farklıysa onun içinde birkaç işlem yapacağız tabii ki. O çok kolay bir işlem. Yalnız onu bu videoda değil, onu bir sonraki videoda ya daha sonraki videoda anlatalım. Yani ona edit'e giriyor çünkü o. Onun üzerinde oynayalım. Yani şimdi ona girersek çıkamayız. Bayağı bir kalabalık bir durum. Yani şu gördüğünüz yere gireceğiz ve bir sürü malzeme var. O yüzden biz şimdilik elimizdeki MP3'leri hiç kesilmeden birbirleriyle mixleyerek fade out to fade in yaparak tek bir MP3 haline getirmeyi öğrendik. Değerli arkadaşlar, konuyla ilgili sorularınız, görüşleriniz, önerileriniz olursa yorum kısmını yazın lütfen. Onun dışında bir sonraki videoda görüşmek üzere diyelim ve videomuzu sonlandıralım efendim. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için.